KOSGEB'le ilgili Ocak ayında KOSGEB ödemeleri durduruldu. Başvuru falan da alınmadı. Ee, başvurular da kabul edilmedi. Yani sayfayı kapattılar. Ocak, Şubat ayının başında önce ödemelerin tekrardan başlayacağı söylendi. Özellikle onaylananlar ve işte başvuruda bulunanlar değerlendirilecek. Ee, bunlar işte e, olumlu karşılandığında o ödemelerinin Şubat ayının başında yapılacağı söylendi. Şubat ayının başında olmadı. Sonra ayın Şubat'ın on beşine başlanacağı söyledi. Şubat'ın on beşine de olmadı. Şimdi yeni gelen Hatay KOSGEB Müdürümüz Mustafa Bey aradı. Mart ayının başında kesin başlayacağımızı, başlanacağını söyledi. Biz de bu şekilde esnaflarımıza duyuruyoruz ama artık yani biz de <laughs> neredeyse inandırıcılığımızı kaybetmiş durumdayız. Çünkü devamlı e, esnaf e, haklı olarak bekliyor. E, ona güvenerek işte e, ödemelerini falan ayarlayanlar var. Kesin alacağını düşünüyorlardı. E, bundan dolayı da e, inşallah şu Mart'ın e, başında e, bu ödemeler başlar. E, yeni başvuru alınmayacağı söylendi. E, ama e, yeni bununla ilgili bir e, KOSGEB'le ilgili bir e, kredi olursa e, bunun dağıtımıyla ancak ondan sonra e, yeni başvuruların alacağı söylendi. Bu e, kredileri onaylananların ödemeleri bir an önce yapılır. Başvurusu alınanların da e, ödemeleri de yapılırsa en azından e, bir kısmı da zaten almıştı esnafların. Bu faizsiz kredi esnaflarımızı rahatlatacaktır.